Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir hesap inceleyeceğiz. E, bu hesabın içerisinde çok güzel şeyler var ve bu hesap güzel bir krallıkta yirmi iki otuzda. Şunu söyleyeyim öncelikle videoya geçmeden önce, eğer bu hesap ile ilgileniyorsanız, ne demek istediğimi anladınız. Discord üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Hesabın bağlantıları tertemiz. Hesap bana ait sayılır. Yani hesapta bu konudan yana sorun yok. Dediğim gibi hesaba ilginiz varsa, ilgileniyorsanız, ki zaten birazdan hesabın içeriğini gördüğünüz zaman hesabın içi gerçekten akıyor abi. Çok çok güzel bir hesap. Bu şekilde çok fazla beni tanıyan tanır. İnsanlara aracılık sistemi yapmadığım halde birçok insana aracılık yapmışımdır ki bu videoyu yapmadan önce bir on beş yirmi dakika önce yine bir iki kişinin işini çözdüm. Aracılık muhabbeti yaptım. Bu konudan yana da sorun olmasın. Hemen hesaba bir geçelim, hesabımızı inceleyelim. Şimdi hesap yirmi iki otuz krallığında yüz on milyon bir gücü var bu hesabın. beş nokta beş milyarda kill puanı var. Hemen şöyle daha fazla bilgilere bakalım. Ölü sayısı otuz dört milyon bir ölüsü var bu hesabın. En yüksek gücü de yüz yirmi altı milyon. Fakat hesap V I P on sekiz bir hesap. iki bin iki yüz dokuz günlük. Hemen şöyle unutmadan yine birçok hesap incelerken bunu unutuyorum. Burada birlik saldırısı artı on iki bir zenit teması almış bu hesap ve kalıcı. Bu çok iyi bir rakam bizler için. Başka bakıyorum hemen burada ilahi mesken var. Süvari savunması artı on. Ardından burada bir beceri temamız var. Alacakaranlık çöker yüzde beş beceri hasarı var. Başka da efsanevi tema yok. Gördüğüm kadarıyla üç tane tema var. Üçü de birbirinden güzel temalar. Şimdi hesabın içerisine gelelim. Burada V I P on dokuza yüksek ölçüde yakın bir hesap. V I P'leri birikmiş. Hesabın çantasında, yani bu kaynakların dışında yirmi sekiz milyar, yani yirmi sekiz B'ye yakın kaynak olduğu söylenildi bana bu hesabın içerisinde. yirmi sekiz B çok çok sağlam bir rakam. Hele ki üstünde değilse bunu gittiğiniz krallıkta açtığınız zaman yine sizler için muazzam bir rakam, yirmi sekiz B kaynak. Hızlandırma. Abi bu hesapta o kadar çok hızlandırma var ki. Yani bir hesap alacak olsam, yani V I P on dokuz düşüncem olmasa bu hesabı gerçekten alırım. Zaten videonun başında da söyledim. Hesap benim gibi bir şey. Sıkıntı yok o konuda. Eğitim hızlandırması burada gördüğünüz gibi bayağı bir eğitim hızlandırması var. Kamera burada sizi rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Ardından burada bir sürü yine araştırma hızlandırması var. Burada yine bir hastane iyileştirme hızlandırması da bir tık iyi ama genel hızlandırması, hemen şöyle kamerayı şuradan bir çekeyim. Daha iyi duruyor. iki yüz altmış bir bin tane bir dakikalık, beş dakikalıktan otuz bir bin tane, on dakikalıktan bin yedi yüz tane, on beş dakikalıktan bin yedi yüz elli tane, otuz dakikalıktan üç bin yüz, altmış dakikalıktan on bir bin altı yüz, üç saatlikten iki bin iki yüz kırk beş, sekiz saatlikten dört yüz kırk beş, on beş saatlikten elli beş, bir günlük hızlandırma yüz yetmiş bir tane. Yani burada sadece yüz yirmi bir gün hızlandırma var arkadaşlar. üç çarpı on üç otuz dokuz kırk günde buradan, yani yüz yetmiş iki yüz on gün sadece burası abi. Gerisini siz düşünün. Bu hesapta ne kadar hızlandırma var onu da belki videonun sonuna ekler miyim bilmiyorum ama sizler bakabilirsiniz ardından. Burası çok ilgi alanımıza girmiyor ama yine bunlardan bir sürü var. Hele ki yüzde elli birim kapasitesinden on bir tane var. Ekipman materyalleri bu şekilde. Taslaklar mevcut. İstediğiniz taslakları buradan seçebilirsiniz. Morlar da var. Kaç tane ekipmanı varmış? beş, on bir, on sekiz, otuz altı, kırk, kırk tane ekipmanı var bu hesabın. Şunu saymazsak otuz dokuz tane ekipmanı var. Yine burada bir sürü taslaklar mevcut. Materyaller bu şekilde. Evet, kamera o kadar güzel yerde ki sizi de rahatsız etmiyor. Teçhizatları da çok iyi. Daha kullanılmayan, açılmayan teçhizatlar var. Gerçekten teçhizatları da iyi bu hesabın. Gelelim diğere. Hesabın üzerinde altmış beş tane pasaport var. on bir milyonda yanlış hatırlamıyorsam burada bir birlik kredisi var. Hesap göçü hazır. yirmi iki otuz krallığında. Yine yirmi iki otuzda nam yapmış, nam salmış bir krallıktır. Zaten eğer bu oyunu ciddi bir şekilde oynuyorsanız yirmi iki otuzu bilmeme şansınız yok. Nerede kaldık? Geldik buraya. Evet, altmış beş tane burada pasaport sayfamız var. Bu sandıkları açacağız sadece. Yani yağmacı sandığını. Onu en sona atarım videonun. Ardından beş tane burada medeniyet değişim kartı var. Yine burada anahtarlarımız mevcut. Hesabın üzerinde altı yüz otuz üç tane altın kafa var. altı yüz otuz üç altın kafada sizleri tatmin edecek bir komutanı fullleyebilecek noktaya geliyor neredeyse. Diğer şeyler de bu şekilde. Hemen komutanlara gelelim. Bir Guanyu'muz var. Guanyu'da bir, iki, üç, dört tane kritik var. Burada eldivene de belki kritik gelme ihtimali olabilir. Full bir altın set. Bir Kubing var. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ekipmanı kritikli. Yine bir altın set. Yine bir altın sette Nevski de var. Burada iki tane kritik var. Burada bir William Wallace var. Bir Zhuge Liang var. beş kıtası bu hesabın tamam. Komutan anlamında şöyle bakalım metalardan hangileri var hangileri yok. Birçok meta komutanı mevcut. Mulan falan var. Mesela burada bakıyorum. Bir Heraklius mesela olsa olurdu ama beş bir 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 sıkıntı yok. Pyrrhus'u falan var. Bizim burada ihtiyacımız olacak bir Gorgo var vali komutanlarından. Belisarius olsa da olur olmasa da olur, çok takılmıyorum. E, Eleanor zaten yeni geldi. E, metalara bakıyorum. Burada eksik olan meta komutan var mı diye. Bir Dido olsa olabilirdi. Ashurbanipal olabilir. Zaten bunlar yeni geldi. Ardından bir de Scipio Aemilianus. Bu da yeni gelen iki komutanımız Choyong'la Scipio Aemilianus. Hesapta komutan iyi. Komutanları iyi arkadaşlar hesabın. Yine birçok meta komutan mevcut hesapta. beş kıtası var altın set. Hesap bu. V I P on sekiz on dokuza hazırlanan bir hesap daha doğrusu. Dediğim gibi on bir milyonda burada bir kredisi var. Hesap göçü hazır. Şunları böyle bir yavaş yavaş açacağım. Bu videonun sonuna denk getirmek istedim.
Şöyle on yapalım. Yine buradan da bakın şey veriyor. Bireysel kredi veriyor. Hızlandırma atma şansı da çok fazla. Böyle tık tık açalım. Hepsini bir anda açmayın. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz size bir tüyo vereyim. Elinizde yüz tane, iki yüz tane, üç yüz tane ya da bunun gibi dört yüz beş yüz tane varsa hepsini bir anda açmayın. Hiçbir şekilde size hediye vermiyor. Ödül vermiyor. Yine krediler geliyor. Ekipman taslakları geliyor. altı tane açalım. Bir üç günlük denk gelir mi diye bakıyorum ama günlük atmayacak gibi. iki tane bulsam yeter abi videonun sonuna kadar. sekizli yapalım. Böyle Diyarbakır yapalım. Diyarbakır'ın plakasını koyalım abi. Hala üç günlük bulamadık. on dokuz yapalım. Bir tane bulduk abi. Şunun gibi üç tane bulsak bize yeter. Bize genelde ekipman materyali atması çok çok daha iyi. Yine burada birçok bireysel kredi de veriyor. Bu iyi bir rakam. Şöyle yirmi altı yapalım. Eskişehir yapalım. Yine üç günlük atmadı. Şuraya bir on iki yapacağım abi. Yine vermedi üç günlük. on yapalım. üç günlük yine bulamadık. dokuz yapalım. üç günlük iki güzel. Güzel abi. Burada bakın ekstra da zaten üç saatliklerden sekiz saatliklerden atıyor. Yani hızlandırma zaten hesapta yokmuş gibi. Bir tane daha bulduk. Çok iyi. Tamam abi, videonun sonuna kadar üç tane bulduk. Buluruz dedik, bulduk. Bir altı yapalım şöyle. Sonra bir daha yedi yapalım. Şöyle bir Lilith'i bir şaşırtalım. Yine üç saatlik hızlandırmalar falan filan. Hepsi güzel rakamlar. Bir tane daha bulduk. Çok iyi. Bir sekiz daha atalım. Hepsi olmaz. Olmaz sakın. Bir dokuzlu yapalım abi. Bir üç günlük daha bulur muyuz? Bence videonun sonuna kadar bir iki tane daha buluruz ya. Bireysel kredi kaç demiştik? on bir bin beş yüzdü sanırım. Bakalım kaç olacak. Yine bulamadık. on bir yapalım. üç günlük atmadı. Bir tane daha bulur muyuz o videonun sonuna kadar? Bu arada sekiz saatlik üç saatlik bunlardan çok atıyor. Bakın yine üç saatlikten dört tane attı. Bu iyi bir rakam. Öyle bunu da yapıştıralım. Yine vermedi. Bulacağız ama ya. Bir tane daha bulacağım yani. Böyle bir tekrar bir beşe döneceğim. Böyle sistemi bir şaşırtalım. Bir dörde döneceğim. üç yapacağım. ikide üç günlük atarsa ne gülerim ha. bir yapacağım. üç yaptık. Güzel. Bayağı bir materyal verdi. Bayağı bir hızlandırma verdi. Bayağı bir cevher verdi. Bakalım ne kadar cevher kasmışız. Şöyle yedi yapalım bir daha. sekiz, dokuz yaptık. Bir tane daha bulacağım ya. Videoyu kapatmadan bir tane daha bulacağım. Hızlandırma baya baya iyi bu hesapta. Gerçekten yani oynayıp K V K'da teknoloji yapıyorsanız K V K'da bu hızın hakkını rahat rahat verirsiniz. Bir tane daha fullleyecek komutan fullleyebilecek kadar altın kafası var. Güzel hesap. Gerçekten iyi bir hesap. Yani almanızı önerdiğim bir hesap arkadaşlar. on yedi. Hadi lan bir tane at lan şuradan. Atmadı. Son. Bundan atarsa ne güzel. Ne kadar cevher kasmışız? Bakalım on üç bin beş yüz. on üç bin beş yüz cevher vardı. on üç bin beş yüz. Aşağı yukarı on iki bin, on iki bine yakın cevher kastık. Ha burası da var pardon. on üç bin cevher kastık. Hızlandırma zaten hatırlamıyorum. Burası yüz yetmiş birdi, onu hatırlıyorum. yüz yetmiş birdi. üç günlük burası on üç taneydi. dört tane bundan bulmuşuz. yirmi tane yirmi dört saatlik bulmuşuz. Hesap bu arkadaşlar. Şuradaki hızlar sizi harbiden savaşan oyuncu olursa K V K'da, yani harbiden dediğim böyle aralıksız savaşan bir oyuncu olursa üç K V K dört K V K yine idare eder. Belki beş K V K'ya kadar idare eder. Yani şöyle söyleyeyim, otuz milyonluk anıt görevini yapmak isterseniz bu hızlandırmayla tahminimce altı yedi K V K oynarsınız. Çünkü Hani sadece burada altmış dakikalık on bir bin tane olması değil. üç saatlikler, sekiz saatlikler, on beş saatlikler falan da var. Bir altı yedi K V K oynatır. Bireysel kredimiz ne oldu? on milyon muydu? on milyon beş yüz müydü? Öyle bir şeydi. Yine iki üç milyon, dört milyon kredi kastık. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi eğer hesapla ilgileniyorsanız Discord üzerinden benimle iletişime geçmeyi unutmayın. Hesap bu. Hesap güzel bir hesap. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.